Merhaba arkadaşlar, size Kuarto oyununu tanıtacağım. Kuarto oyunu çok güzel bir akıl ve zeka oyunu. Ee, diğer oyunlardan farklı özelliği oynayacağımız taşa rakibimizin karar vermesi. Bu şekilde bir tahtamız var ve bu şekilde taşlarımız var. Taşlarımızın yarısı siyah, yarısı açık renk, e, yarısı kare, yarısı silindir, yarısı delikli, yarısı deliksiz, yarısı kısa boylu, yarısı uzun boylu. Yatay, dikey, çapraz. Bir de şu şekilde kare olarak, bu şekilde kare olarak e, dört taşı bir araya getirmeye çalışacağız. Dört tane siyah, dört tane açık renk, dört tane delikli, dört tane deliksiz, dört tane kısa, dört tane uzun bir araya geldiğinde kuarto yapmış olacağız. E, şöyle bir şeye dikkat edeceğiz. Kuarto yapan kişi taşını koyduğu anda kuarto demelidir. Eğer kuarto demezse rakibi kuarto diyerek kazanabilir. Eğer her ikisi de kuarto demeyi unuturlarsa oyun e, bir sonraki tura kalır. E, devam eder yani. E, daha sonra kimin kazanacağına bakılır. Şimdi hemen oynamaya başlayalım. Oynarken de anlatmaya devam ederiz. Evet, rakibim şimdi benim elime bir taş verecek. Ve ben o taşı istediğim yere koyarak kullanacağım. Uzun, açık renkli bir taş, deliği yok. Böyle koydum. Şimdi ben arkadaşıma kısa, delikli, siyah bir taş veriyorum. O istediği yere koyuyor. Sıra bende.
Şimdi rakibim bana verecek.
Özellikle e, şöyle durumlarda dikkat edeceğiz. Mesela üç tane delikli yan yana geldiyse, çapraz ya da e, yatay dikey bir şekilde yan yana geldiyse o zaman daha dikkatli olacağız. Bir tane delikli silindir vereyim. Evet, rakibim şimdi bana verecek. Mesela şimdi tehlikeli bir durum oluştu. Şurada üç tane taş var. Söylemek zorunda kaldım anlatırken ama buraya dördüncü bir uzun gelirse uzunu koyan kuarto der kazanır. O yüzden bana artık kısa taş vermek zorunda. Ben de tabii ki biraz sonra ona kısa taş vermek zorundayım. Şöyle koyuyorum. Rakibime vereceğim. Kısa verelim demiştik.
Hmm. <laughs> Söylemediğim bir şey daha var. Söylersem yenilirim. <laughs> Niye onu oraya koydun ki? Kapattın bak burayı. Yani bir ihtimal sen de e, ben aldanırdım, sana verirdim, kazanırdın yani.
Şimdi ben geçen el kazandım. Bu el kaybedeceğim gibi hissediyorum.
Evet. Şöyle koyuyorum. Kuarto diyorum. Kare, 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 kare. Dört tane kare bir araya geldi çapraz düzlemde ve ben kazandım. Evet, kazanan kim olursa olsun birbirimizi kutluyoruz. Oyunu bu şekilde bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu izleyin, beğenin ve arkadaşlarınıza tavsiye edin. Teşekkür ediyorum.